Yine bir gece serum, bir gece tahliller. Şimdi serum takıldı. Sonra hava veriyorlar. Yok tahlildir. İki günde bir hastanedeyim. Vallahi bıktım artık, yoruldum gerçekten. Evde koca gün sancılardan duramıyorum. Koca gün yatıyorum, koca gün yatıyorum, olmuyor. Bir beynim ağrıyor, kafam ağrıyor. Ayaklarım ağrıyor. Yoruldum Allah. Bütün hastanelerdekilerine şifa ver ya Rabbi. Herkes dolu dolu dolu. Oh. Oh, oh Allah. Bir de şeker için parmağımdan kan alayım dedi. Kan çıkmadı. Elimden kan çıkmadı. Sonradan şu kolumdakinden üzerim, ete, eteklerim falan hep kan oldu. Oradan bir kan şey yaptı. Damar nasıl olduysa bilmiyorum dedim. Benim kanım çıkmıyor dedim. Biz çıkartırız dedi. Allah'ım, çıkmayan kan bu sefer yerler oldu kan içinde. Nereden geldi o kan? Kan yoktu bendeki ya. Vallahi ben de şaşırdım. Çok fena ağrıyor kolum, kolum da ağrıyor her tarafım. Adam da uykusuz.
Bana
Sadece bir saat mi iki saat mi ne yattı. Kalktı hastaneye, şimdi iki saat sonra tahliller çıkar dedi.
Neren yanıyor?
Sabahı bulacak yine.
İsminiz neydi?
Ateşin nerede?
Allah'ım hastanede yatanların hepsine acil şifalar versin.
Bağla parmak.
Gelen gelen dolu.
Şu an tutar gibi oldu da üstünü örtsek miydi ondan.
Dışarısı dolu.
Şöyle e, ateşi falan varsa daha
Aslında normalde
Bana da şifa dileyin.
kattığım ilaç
Çok hastalanıyorum bu sıraları çünkü.
bu böyle sabitleniyor mu hareket ediyor da.
şu anda.